Pedofiliyi savunuyorlar. Küçük erkek çocuklarına cinsel ilişkiyi savunuyorlar. İngiltere dernek kurmuş adamlar.
Evet.
Oradan adam geldi buraya.
Evet.
Milletvekili adam. PKK'ya konferanslar yaptıran adam. İngiltere parlamentosunda PKK'ya konferans yaptıran adam.
Evet.
Defalarca, 5 kere bizim tespit ettiğimiz. Daha öncekileri bilinmiyor artık.
Evet, John Woodcock.
John Woodcock, evet.
Evet.
Ne diyor bu? Bak elindeki şu karton üzerine yazılmış yazı var ya. Erkek çocuklarıyla, küçük erkek çocuklarıyla 6, 7, 8, 9 yaşında erkek çocuklarla büyük adamların, yaşı büyük adamların cinsel ilişkiye girmesi, onlarla cinsel ilişkinin serbest olması için kurulmuş bir dernek. O derneğin de savunucusu bu.
Yasal olsun.
Yasal olsun diyor erkek çocuklarına diyor cinsel ilişki diyor. Niye yasak ki diyor. Bak orada burada erkek çocuklarını tecavüz ediyor verip şehit ediyorlar, görüyorsunuz gece gündüz. İşte bunlar da bunun propagandasını yapıyor bu adam. Geliyor burada milletvekillerine fotoğraf çektiriyor bu da.
Evet.
Bilmiyor tabii milletvekilleri, bakanlar da bilmiyorlar. Evet, dinliyorum. Bak görüyorsun. Hem de Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine.
Milletvekilleriyle fotoğraf. Evet.
Bak bu Ed Hüseyin.
Evet.
İngiliz istihbaratından adamlarla iç içe olan bir tip. Darbeden önce darbeyi savunan adam. Darbenin olacağını söyleyen adam. Ve Tayyip Hoca'ya şiddetle karşı olan birisi. Yani öfkeyle karşı olan birisi. İslam dinine karşı, Kur'an'a karşı, Allah'a karşı bir adam. Bak geliyor MHP milletvekillerine el sıkıştırıyorlar bu adamı. Adam da çıkıyor eline karton yanına, üstünde 5, 6, 7, 8, 9 yaşındaki erkek çocuklarıyla neden büyük adamlar ilişkiye giremiyor diye hayıflanıyor, dernek kuruyor.